Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar ilk üç dakika yetişmek istiyorsanız on yedi çift sıfırda her gün video bulunmakta. Bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun. Çünkü biliyorsunuz bizim videolar böyle çok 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 uzun süre önce çekilmiş olabiliyor arkadaşlar. O yüzden o videolarda belki bayramınızı kutlamaya denk getirememişizdir. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben Noob'u kaybettim. Evet, onu arayacağız. Ya ben bu çocuğa hızlı koşma kedisini verdim ya. E, bu koşup koşup duruyordu etrafta. Ben bir şey olmaz, hani kendi kendine gezer eğlenir dedim. Galiba birazcık fazla e, hızlı gitti. Sonra geri dönmedi. Ben şimdi arıyorum ama nerede bilmiyorum. Bakın burada fotoğrafı var. Zombinoş gelme artık be. Bayıldı ya bu diyor. Kim bayıldı? Kim bayıldı? Aa, Noob'u mu bayıldı? Aha! Obsidyen tavuğu ne la? Baksanıza obsidyen yumurtluyor. Nurettin iyi misin? La? Nurettin kim? Bir dakika. Köye biri gelmiş. Ya sen nasıl bu kadar çok veriyorsun ya? Necmi senin kadar vermiyordu bana. Aha bir dakika bir dakika. Necmi'nin sattığı adam köye mi geldi acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir dakika, balon kafa nerede? Radarıma yakalandı. Ona kimle konuşuyor? Aa, köylü var orada. Sen Necmi'den alıyor musun yoksa? Doğru söyle. Sensin kel bak, beni denetme. <laughs> Hayda. Balon kafa ne oldu? Kim bu? Zıkarım bak diyor. Kim bu? Aman abi ya. Allah Allah. Bir dakika. Köye gelmiş la. Benim sattığım adam da buna satıyor olmasın? Domates. Aha. Ta gidiyordum öbür köye arkadaşlar. Koşu koşu. Aa, burada koşuyordum koşuyordum koşuyordum. Ee, gidiyordum şeye. Köye gidiyordum. Satıyordum. O adam da gidip buna mı satıyordu acaba? Fiyatlarına bakacağım. Merhabalar merhabalar. Hoş geldiniz nooblar. Bak kesin buna satıyor. Bir şey diyeceğim, ben altmış dört tanesini on tane elması satıyordum neredeyse. Fiyatları değişmişti. Deli misin sen ya? Niye uzaklara bakıyorsun? Ya ben size bir şey anlatayım ya. Zannediyor ki delirdim arkadaşlar ya. Ben gidiyorum tarlayı toplayacağım diyor. O zaman ben de toplayayım arkadaşlar. E, Manav Nurettin'e satalım. Çünkü Süleyman'a çok fazla şekilde borcumuz var. Biliyorsunuz like'lar az geldiğinde bizim kiramız yükseliyor. Bir de biliyorsunuz ben Noob'la beraber arkadaşım. O yüzden Noob ödeyemeyeceği için ben ödeyeceğim arkadaşlar. Şöyle hepsini bir toplayayım. Ne oldu balon kafa, söyle bakayım. Akıllandın mı lan sen? Delirdin ama birazcık. Süleyman'ı gördün mü? Yo. Bo Aa, istesin ya. İstesin, boş ver boş ver ya. Ne borcu ya? Vermiyoruz, borç borç yok. Bizim kimseye para verecek şeyimiz yok. Allah var ya delirtmesin beni. Bizim borçları karıştırmış, senin daha fazla aslında. Ya yalan söyleme. Uçan kuşa borcu var arkadaşlar ya. Yeminden almıştır ya. Gidip kafesinden yem alıp denemiştir bu. <gasps> Yanlışlıkla obsidyen bıraktım. Neyse bunu bir toplayalım bakalım hasılatımız ne kadar olacak. Hızlı bir şekilde tarlamızı toplarsak çok güzel olur. Domatesler çok fazla çıkıyor arkadaşlar. E, domateslerin fiyatları birazcık daha fazla havuca göre bak. Bayağı değişik. Yani iyi ki de bu tarlayı yapmışız. Ben tarlayı birazcık büyütürsem çok güzel olur. Ve buraya bıraktım. Obsidiyeni kırarsam çok iyi olur.
Anam ne kadar hızlı kırıyorum, şuna bak.
E buradaki su gitti ya. Bak boşu boşuna masraf çıktı şimdi. Obsidyenle niye topluyorsun ki? Al işte bizde demir de yok. Ben demiri nereden bulacağım şimdi ya?
Domates kaç elmas? Ona göre domates ekeyim. Yo ekemezsin. Ekemezsin, öyle bir şey yok. Havucu sen ekeceksin. Domatesi ben ekeceğim. Sus ya diyor bak ya. Senden alacağım. Alamazsın. Alamazsın. Satmıyorum sana. Satmayacağım. Ona harbiden bir tane daha aldım. Lan bırakamıyorum. Lan elime yapıştı elmas. Lan ver lan şu elması. Tamam tamam tamam. Git lan oğlum, gebertirim seni. Vallahi var ya, kel olanlara indirim varmış. Balon kafa gel gel. <laughs> Ah, geliyor geliyor. Vallahi dövecek beni. Nurettin abi sakin ol. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Adama vurdum sinir. Süleyman abi, Süleyman abi beni dövecek. Süleyman abi beni dövecek. Beğenilere bakıyorum, ona göre az ise kira vereceğiz. Abi Allah aşkına dur, bırak kirayı. Adam dellendi ya. Vallahi az daha dayak yiyorduk. Elime yapıştı elmas. Lan dolandırıcı mısın lan sen? Seni gebertirim he. Gel bakayım. Aha. <laughs> Havacım bana geldi. <laughs> Vermeyeceğim ki. Vermeyeceğim ki. Tamam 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 tamam. Tamam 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 al. Al al al. Tarlamı patlatırım diyor. Şimdi bir dakika. Şu Nurettin'e şunu satalım. Bak Nurettin, Allah seni kahretmesin. Elime yapışıp yapışıp duruyor. Yemin ederim var ya gebertirim. Yere düşerse balon kafa çalar ha. Şuna bak ya. Kaç tane elmasım oldu? Oo bir şey değil mi? Bir buçuk stek topladık. Tamam hemen hızlı bir şekilde tarlanın başına gidelim. Aa şöyle de yapabiliriz. Ben gideyim. E, kemik tozu arayayım. Kemik tozuyla hızlı bir şekilde büyütürüz. Süleyman'a da borcumuzu öderiz ya. Adama ne zamandır ödemiyoruz. Vallahi var ya mahvedecek bizi. O yüzden hızlı bir şekilde kemik tozu vurmaya gidelim. Havuç çalmak yok. O sırada Noob'a bakalım. E, Noob nerede ya? Köyden attırıp seni. Zaten kovdun, evim bile yok ya. Kendime de ev yapacağım. Noob kafa neredesin ya? Ya oğlum ben sana dedim o kadar hızlı gitme diye ya. Burada kemik tozu var mı, çıkmış mı? Aha, fosilleşmiş yakıt. Birazcık fazla alalım. Tamam, bunları hızlı bir şekilde domateslerimize bastığımızda ne olacak? Domateslerimiz bir anda büyüyecek arkadaşlar. Burada gizli balon kafanın yerleri var, aman dikkat edelim, tuzaklı oluyor. Buraya da, bu ne la, Yunus mu bu? Pirana! Pirana var. Öleceksin, git lan git. Diğer tarafa git. Vallahi az daha ölüme gidiyordu ya. Şimdi hızlı bir şekilde birazcık daha kemik tozu arayalım. Kemik tozlarını nerede bulabiliriz? Burada var mıydı? Burada var mıydı? Yok, burada yok. Diğer taraflara gidelim. İleri köylere doğru gidelim. Bakalım, burası çok karanlık ama inşallah canavar olma. Faneye bak ya diyor. Aa balık kafayı sorayım. Lan çocuğu kaçırıp acaba şey yapmış olmasın? Bana şantaj uygulamaya çalışmasın ya. Ters maskenin tarlasına git hadi onları ye. Arkadaşlar tarlasına fare dadanıyor. Benim tarlayı yönlendiriyor. Nasıl bir arkadaşsın sen ya? Git tuzak mı uyguluyorsun? Ne yapıyorsan yap ya. Burada var mı şey, kemik tozu varmış, tamam. Sakin ol. Abicim iki dakika alayım be, ne olur ya. Hadi git işine hadi. Su içene yılan bile dokunmaz. Sen suyunu iç, ben sana dokunmayacağım. Öyle değildi, tam tersiydi. İçene su yılan, yılan içene, su içene yılan dokunmaz.
Evet işte öyle. Aa!
Ödümü koparttın lan, ne öyle geliyorsun bir anda? Pusu kurmuş, yemin ederim böyle yaptı. Vallahi var ya az daha sokuyordu ya. Vallahi korktum, neyse tamam sıkıntı yok. Tarlamıza doğru gidelim. Vallahi çok korktum ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Lan oyun, ben bu oyunda niye korkuyorum ya? Minecraft'tan korkulur mu? Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta ilk başladığımda Enderman'den çok korkuyordum. Sesini kapat ya, seni mi dinlemek zorundayım ben? Aa benim mikrofonum açıkmış. Sabahtır sizle konuştuğumu duyuyormuş ya. İyi ki hakkında konuşmamışım. Neyse <laughs> tamam, şuradan devam edelim. Sensin kelkör. La kimle konuşuyor bu? Bana mı dedi yoksa şey mi dedi? Ben anlamadım ki. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Aa domateslerim yetişmiş. Hemen domateslerimizi şöyle büyütelim. Hop alalım.
Alalım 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 alalım. Tamam. Kesim arkandan konuşmuşsundur sen. Bir dakika, ben de mi? Bana mı? Ya bana mı dedim, bana bana.
Ne konuşuyorsun lan senin arkandan?
Ne konuşacağım senin arkandan? Tarlasına bak, çok büyük tarlası var ya. Kıskanç diyor. Sensin kıskanç. Benim tarlam daha büyük değil mi diyor. Kıskanç diyor. Tamam, karışmayacağım. Karışmayacağım. Bir şey demeyeceğim. Bana su kovası lazım. Nasıl yapabiliriz ki ya? Su kovası, su kovası, su kovası. <laughs> Nasıl yapacağım ben? E ben bu suyu nasıl götüreceğim? Buradakiler verimsiz oldu şimdi. E bunlar büyümez. E bize su kovası lazım. Demir almam lazım. Şundan istemek istemiyorum ya. Çok elmas isteyecek ama neyse. Komşu komşunun külüne muhtaçmış. O yüzden gidelim. Soracağız. Bunun külü de <laughs> alınmaz ama neyse ya. Ya balon kafa. Komşu komşu komşu. Hu, oğlun geldi mi? <laughs> Ne var? <laughs> Ne var diyor direkt ya. Geldi, ne getirdi? İncik boncuk. Kime kime? <laughs> Sadece <laughs> Sadece bana diyor bir de. Tamam ya, bir şey diyeceğim. Bırak şimdi tekerlemeyi şeyi de. E, demirim var mı ya? Ne var? Demirim var mı ya? Evet evet. üç tane lazım. Satsana bana, elini nasıl vereyim sana? Ne yapacaksın? Ne yapacağım? Kemireceğim yani. Ne olabilir? Ne olur? Demirle ne yapılır? Kova satayım. Aa, satsana, kaç elmas? Kaç elmas? yüz yirmi. Yo, yüz yirmi elmas ne? Az indirim yap be. İşinize gelirse diyor. Bak ya. Git madenden topla o zaman. Ya bir de bak suratıma patlamış mısır atıyor ya. Git işine be. Patlamış mısır yiyor, şuna bak. Yemiyorsun ki oğlum, sen dışarı atıyorsun. Onu yemen lazım. Acaba mısır mı ektiğini zannediyor. Ben sadece havuç yerim diyor. Bilmiyorum ki, patlamış mısırı ekemezsin ki ya. Neyse şimdi şöyle yapalım. Ben gideyim birazcık şey toplayayım ya. Demir toplayayım, baksana. İş, git işine gelirse diyor. Hızlı bir şekilde demir toplama işlemine geçiyoruz. Demir toplama, çıkarma, bölme, çarpma.
<laughs> Espri nasıl? Yapma espri, yapma espri sen.
Yeter. Tamam şimdi bir dakika şuradan gidersek troll maskenin oraya doğru gitmeyelim. Tamam gel diyor. Bak gideceğim, vermeyecek arkadaşlar ama şansımı denemek istiyorum. Ben, bazen iyilik tarafı tutabiliyor. Bana mı dedi acaba bilmiyorum ki. Kimseyle konuşmaz. Kendi kendine konuşuyordu. Delidir yani. Kendi kendine konuşan ne denir? Deli. Şimdi baloka ver geldim. Niye geldim geldim ver hadi. E gel vereceğim dedin. Kime dedin? Kellere indirim var dedi. Ben de gel vereceğim dedim. Ya yürü lan. Lan var ya. Tamam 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 tamam. <laughs> Tamam kaçalım. Arkadaşlar ya biliyordum bak. O kadar yolu boşa gittiğimi biliyordum ama şansımı denemek istedim. Ya balık. Sen balık değilsin, köpek balığısın. Oğlum burada ne işin var senin? Aha bu da bayılıyor. Allah Allah. Buranın balıkları bile sıkıntılı arkadaşlar ya. <laughs> Ya buradaki madeni de kapatmışım ya. Bak gel kovayı vereyim diyor ya. Bak yemin ederim var ya. Bir kere daha gideceğim. İnşallah doğrudur. Yoksa var ya. <gasps> Lan oraya saklanmış, şuna bak. Tamam geldim, ver ver. Hadi ver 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 ver. Ya buradayım buradayım. Ya arkandayım, önündeyim. Görmüyor bu. Kör oldu galiba. Ya burada. <laughs> Ya ne tarafa doğru gidiyorsun? Ya baksanıza. Gel gel hadi buradayım be.
Arkandayım arkanda. Şunun yaptığı hareketlere bakar mısınız? Ya yok ya yok ya. Bunun, bunun anlaşılmaz arkadaşlar. Gel hadi geldim. Allah arkandayım arkanda. Allah Allah geçmemi mi istiyor, ne yapıyor? Atma. Lava attı. Evet lava attı. O yüzden bir daha bunun hiçbir sözüne inanmıyorum. Şurada benim bir tane sandığım vardı. İnşallah bunun içinde vardır ya. Yokmuş arkadaşlar. Şimdi tekrardan uzağa doğru gideceğiz. Birkaç tane şey yapalım. Ee, demir bulalım. Bak bir sürü zamanımdan çaldı ya. Ben o kadar şey yapmıştım. Ekmiştim, biçmiştim. Dur bakalım. Buralardan düz gideceğiz. Buraları kar yapan bizdik zaten. Aa, çok karanlık. Çok karanlık. Wingardium Leviosa. Fare var. Aa, dur. Tamam tamam fare var. Fare fare bizi yemesin. Tamam buradan gidelim. Biraz elmas kazanayım ya diyor. Bak bana bana şey yapıyor. Nispet yapıyor. Kinayı vermek gerek. Aynen ben sana kinayı göstereceğim. Senin bir şeye ihtiyacın olsa var ya süründüreceğim seni. Süründüreceğim. Sürün sürün sürüneceksin. Yılandan daha çok fazla sürüneceksin la. Bak troll maskenin oraya girdik. Oh uçan bir şey vardı. O ne la öyle? Aa buralarda bir şey olmuş. Ölmüş birileri. Tamam yok bir şey noob sus dedim de. Arkadaşlar burada bir şeyler olabilir ama burası troll maskenin yeri olduğu için çok fazla durmamak gerekiyor. Hızlı bir şekilde kaçalım. Anan ayağı diyor. Arkadaşlar ben hala demir bulamadım. Yani elmas bulsam bu kadar kolay e, bulurum. Yani bir anda hızlı bir şekilde bulurum. Burada bir araba parçalanmış. Ben ne tarafa doğru geldim? Döne dolaşa aynı yere geldim değil mi? Evet. Eee? Hani ya demir yok mu? Sen de sus be. Vallahi var ya falan filan yapıyor. Arkadaşlar ben bir tünel buldum da burası karanlık yine.
Ee, demir. Ah!
Lan oğlum yeter lan, beni korkutmayın. Allah belamı versin var. Bayıltırım lan hepinizi. Yeter ya. Aha demir buldum. Önüme çıkıp çıkıp duruyor ya. Havuç büyüme dansı. Bak ya. Havucu büyütmek için dans ediyor. Bir tane buldum. Öyle la. Wingardium Leviosa. Leviosa. Çok karanlık burası. Merhaba. Onun var ya sizi gebertirim. Arkadaşlar çok karanlık geliyor olabilir size. Ben de hiçbir şey göremiyorum. Merhabalar. Şunları alın gideyim. Hadi. Gidin lan gidin. Tamam. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Ne haber? Hey, tamam. Lan yaktı beni beni. Lan büyücü müsünüz oğlum siz? Kış lan kış. Sen de git. Yemin ederim gebertir be. Vallahi var ya. Yeter ben buradan çıkıyorum. Çıkamıyorum. Ya bu nasıl bir maden? Hop hop hop. Tamam şimdi hızlı bir şekilde bunu pişireceğiz arkadaşlar. Ee, demir e, lazım. E, bir dakika fırın lazım. Fırın burada vardı. Tamam çok güzel. Şimdi bu demirleri burada pişiriyoruz. Bir dakika tam tersi olacak. Böyle pişiriyoruz. İnşallah burada demir yoktur. Tamam. Olsaydı şu an çok üzülürdüm zaten. Dört tane demirimiz var. Lan seni gebertirim. Ver lan onları. Çaldım mı yemin ederim var ya şikayet ederim seni. <laughs> Pislik. Ya çalmış ya. Lan hırsızlık yaptın diye senin dükkan. Bak şimdi ben senin tarlana neler yapıyorum. Gel. Gel buraya gel. Ver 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 çabuk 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 ver. Çabuk ver bakayım. Seni var ya mahvederim hırsız seni. Bir tanesini de çaldı arkadaşlar. Normalde dört tane vardı ya. Nasıl nasıl arkadaşsın sen ya? Şaka yaptım ya diyor. Öyle şaka mı olur? Bak zamanımdan çalma git ya. Git tarlana ekle, eklesene sen. Bir şeyler yap tarlana. Bir tane de yakıtın boşuna gitti. Flash attı ya. Ne oldu göremedim. <laughs> Göremedim. Bak her tarafa atıyor ya. Ya ben ne? Ha tamam. <laughs> Ya bunun enerjisi bitti. Bu yanıyor mu? Yanmıyor bak. Senin yüzünden bak ben bu... Hala atıyor. Hala atıyor. Ya git işini yapsana kardeşim. Yaptım zaten diyor. Zaten işin gücün benimle uğraşmak. Büyümesini bekliyorum. Tamam uğraşma benimle. Uğraşma. Havuç var mı burada? Ne bileyim vardır herhalde. Baksana havuçlara bakıyor. Veyahut da ekilmiş görse var ya mahvedecek köyü. Varsa patlatırım burayı. Biliyoruz zaten patlatacağını. Dur şuradan bir tane daha. Bir tane havuç. Öleceğim. Açlıktan öleceğim ya. Ya yemeğim yok ya. Yemek de alacağız arkadaşlar. Eskiden havuçlarımızı alıyorduk balon kafadan da şimdi alamıyoruz. Yemek ne? Yok bir şey yok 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 bir şey. Duymuyor ya. Nen diye bağırıyor böyle. Kuzu gibi nenliyor.
<laughs> Bak güzel laf.
Güzel laf. Nerede su? Burada bir yerde su vardı. Su! Buradan çekelim. Yapacak bir şey yok. Oh be. Tamam şimdi tarlamızı toplayalım. Arkadaşlar ben böyle toplamaya devam edeyim. Nub'u da aramaya çıkacağız. Tarlayı hallettik. Ben Nub'a bakayım bir etrafta bir yerdedir. Saklanmıştır o, korkmuştur. Akşam olmadan Nub'u bulmalıyız. Yoksa canavarlar yer bunu. Yer vallahi olabilir. Yiyebilirler. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle ben tarlamın hepsini toplayayım. Topladık topladık tamam. Nub'u aramaya gidelim. Ben de gideyim birazcık yemek alayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Nereye gitti bu çocuk anlamadım. İp bağlayacağım vallahi ya. Gerçekten ip bağlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Balokava'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Ne kadar beni sevmese de ben onu seviyorum. Bazenleri e, somurtkan bir yaşlıya benziyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Açıklama kısmında bir önceki videoların linkleri var. Onları izleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.